Merhaba, Osman Kaptan ben. Marmarisliyim. yirmi iki yıldır kaptanlık yapıyorum. Bunun on bir yılı özel sektörde, özel motoryatlarda geçti. Ee, daha sonra sektörde böyle bir boşluğun olduğunu gördüm. Ve sektörde, turizm sektöründe bu yönde balık, özel balık turu ve özel tur olarak sektöre girdim. Ee, keyifli, eğlenceli. Ee, Marmaris'i gezdiriyoruz. Marmaris'in güzelliklerini tanıtıyoruz. Ee, keyifli dakikalar geçirtiyoruz. Turlarımız e, size bağlı. Siz eğlenmek istiyorsanız biz eğlendiriyoruz. Keyifli almak sizin elinizde. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Turlarımız balık turu ya da e, özel tur olarak ikiye ayırıyoruz. Ama ikisini bir arada da birlikte de yapabiliyoruz. Dilerseniz menüyü biz hazırlıyoruz. Dilerseniz siz getirip biz size hizmet ediyoruz. Aşçı, kaptan, gemici her şey benim. Tekne size ait. Teknemize bulunduğu süre içinde. Marmaris sizlerle güzel. Sizler varsınız, bizler varız. Sektör sizlerin elinde. Teknemiz ismi Ayazcan on bir. Ayazcan on bir, e, on buçuk metre boyunda, üç buçuk metre eninde, bir kabin, bir master kabin, bir tuvalet, bir mutfak, bir salondan oluşmakta. E, Flybridge'de güneşlenme ve teknemizin ön tarafında güneşlenme imkanına sahip. E, havuz bölümünde on kişilik bir yemek masamız ile hizmetinize. Ayazcan on bir rehbermarmaris nokta com'da. Ayrıca osman k p t n et gmail nokta com, mobil sıfır beş otuz iki beş yüz seksen üç sıfır sekiz doksan sekiz'den bize ulaşabilirsiniz.